Didim Akbük'ten herkese merhabalar. Ben Akbük Emlakçısından Merve Demir. Bugün sizlere Akbük'ün en güzel, en eşsiz manzarasına sahip güzel bir tam müstakil bir villa tanıtımı yapacağım. Villamız havuzludur. Gördüğünüz gibi çok güzel bir manzaraya sahip. Akbük'ün merkez manzarasını görmekteyiz. Hemen şöyle bir havuz kısmını size göstermek istiyorum. Burası tamamı 3 dönüm arsa üzerine 2 tane 2 katlı, 6 tane de 3 katlı betonarme villadan yapılmış olan tanımı bu şekilde olan bir yerdeyiz şu anda. Hemen giriş kısmında göstereceğim ama ben havuz katından başlamak istedim. Buradan salonuma geçiş yapıyorum. Evimiz 4+1 olup 3 tane banyomuz bulunmakta. Yine salon katımızda misafir lavabomuz bulunmakta. Aynı zamanda da ay <laughs> düşüyordum. Aynı zamanda da geniş bir metrekare alanımız mevcut. 200 metrekare brütümüz var. 160 metrekarede net kullanım alanımız var. Şöyle bir tavan aydınlatmalarına hemen bir bakalım. Salon kısmındayız. Aynı zamanda drone görüntüleri ekrana getireceğim ama hızlıca da söylemek istiyorum. Bu evimizin, şu anda gezeceğimiz evimizin fiyatı 16 milyon 500 bin TL. Ama site içerisinde ekrana getiriyorum. Site içerisinde de yine arka kısımda bulunan da bir evimiz daha var. Yine deniz manzaralı, çok güzel, aynı içerisi aynı durumdadır. 15 milyon 500 bin TL oranında fiyatı tercih edebilirsiniz. Evet, hemen şöyle bir mutfak detayına şöyle bir bakalım. Burası aspiratörün geleceği kısım. Şurada bir dolap kısmı açayım.
Bakın bu şekilde yukarıda da yine aydınlatmaları olacaktır. Cam alanları olacaktır. Evet. Buradan hemen dedim ya, biz girişten alt kata indik. Bu kısımda güzel bir depolama alanı, antre yapmışlar ama giriş kısmında da yine antre bölümümüz mevcut. Burada da bir tuvalet alanımız var. Sütlü kahve tonları, mavili tonlar evimizin her yerde görebileceğimiz renklerimiz mevcut. Yusuf Bey'i önden göndereyim, ben de arkanızdan geleyim. Merdivenlerimizdeki aralık, simetri gerçekten çok güzel. Füme tonları hakim. Bahsetmiştim ya, giriş kısmımızda hemen dış kapımız burası. Buradan arabamızı park ettik. Hemen bakın, arabanızı buraya park ettiniz. Hemen bu kısımdan da şu şekilde de evimizin orta kısmına giriş yapıyoruz. Yusuf Bey şöyle alayım. Bu kısımdan hemen dış kapımı kapatıyorum. Burada yine bizim aşağıda gördüğümüz antre bölümümüz mevcut. Şu anda evimizin orta kısmındayız. Orta kısmımızda ne var? İki tane odamız, bir tane ortak banyomuz var. Odalarda parke kullanılmış, sütlü kahve, canlı tonlar hakim. Yine tavan aydınlatmaları da led olarak kullanılmış. Çok güzel bir deniz manzarası her odadan, her yerden görmekteyiz. Hemen şu kısımdan göstermek istiyorum. Çünkü iki odada aynı banyoya çıkıyor. Geniş bir odamız var. Bu kısımdan da Yusuf Bey şöyle balkon detayımızı sizlere göstersin. Gayet geniş bir teras alanımız burada da mevcut. Evet, Yusuf Bey'i içeriye alıyorum. Ben hemen banyo kısmına yöneliyorum. Banyomuzda duşluk kısmımız 1,5'a 1,5 şeklinde geniş bir duşluk alanımız var. Sütlü kahveler, maviler banyomuzda hakim. Hemen şöyle lavabo detayını da göstermek istedim. Geniş bir lavabo alanımız var. Aynalı da bir dolabımız mevcut. Evet, aynı zamanda şu kapı renklerine de şöyle dikkat edin. Mobilyalarımız, kapı renklerimiz açık gri tonunda, çok güzel bir tasarımı var evimizin. Hemen Yusuf Bey'i şöyle yukarıya doğru yönlendireyim. Ben de arkanızdan geleyim. Evimizin 3. katındayız. Bu katımızda ne var? Hemen bu kısımda kadınların en çok seveceği şey beyaz eşyaları depolama kısmını böyle kapatmak. Şöyle hatta kapağı kapatayım. Geniş bir depolama alanımız var burada. Burada termosifon, kurutmanızı vesaire buraya koyabilirsiniz. Yine aynı şekilde bas çek yöntemiyle yapılmış. Buraya da çamaşır ve kurutma makinenizi koyabilirsiniz. Bu katımızda ne var? İki tane odamız var. İki odamızda Yusuf Bey hatırlatıyor. İkisi de ebeveyn banyolu. Geniş bir oda alanımız var.
Yine full deniz manzaralı. Yani evimizin manzara görmeyen hiçbir alanı yok. Buradan da güzel bir teras alanına çıkıyoruz ama diğer odadan göstereceğim. Hemen bu kısımda da okyanus mavili, daha kapalı gri tonlu, antrasit tonlu bir banyo tasarımı burada da yapılmış. Şöyle ilerliyorum. Bakın bu kısma da dilerseniz şu giriş kısmına giyinme alanı, giyinme odası yapabilirsiniz. Geniş bir alanı var. Burada da bir ebeveyn banyosu kısmı var. Orayı da size göstermek istiyorum. Güzel bir duşun içerisinde güzel bir niş detayı da yapılmış. Yine okyanus mavisi ve antrasit gri tonlarında güzel bir banyo yapılmış. Hemen buraya geldim. Yatağınızı buraya koydunuz. Gardırobunuzu giriş kısma giyinme odası yaptınız. Ortak bir banyoya çıkıyorsunuz. Efendim?
Kepenklerimiz sistemi var.
Kepenk sistemini de göstereceğim. Evet, sen bir balkonu göster. Sonrasında da açma kapama olarak da kepenklerimizi de gösterelim. Zaten hiçbir odamız kör noktada kalmıyor. Hiçbir odamız havasız değil. Gayet güzel.
Kapanış yapabilirsin burada.
Petek tesisatlarımız da döşenmiş. Hemen şöyle kepenkte gösterelim. Şu şekilde otomatik kumandayla açma kapama da yapabilirsiniz. Eğer ki çıkalım mı?
Evet, buyurun.
Havadar mı olsun? Evet.
Burada kapanış yap istersen.
Buradan. Evet, vedamızı burada yapalım o zaman biz de. Eğer ki bu villanın sahibi siz olmak isterseniz lütfen buraya bıraktığım telefon numaralarından bizlere ulaşabilirsiniz. Instagram sayfamız olan Akbük Emlakçı sayfamızı takip etmeyi lütfen unutmayın. Birçok sosyal platformda da etkinliğimiz zaten mevcut. Dilerseniz burası için teklif verebilirsiniz. Her şeye açığız. Evet, kısa bir süreliğine hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Görüşürüz.